Arkadaşlar merhaba. Konya'nın bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Biz de oradan başlayacağız. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre uzanmış, bir önceki çeyreğe göre kısalmış. Bunun ben makul olanı arkadaşlar bana göre sıfıra yakın olan iyidir yani. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım net işletme sermayesinde herhangi bir problem var mı? Evet, net işletme sermayesinde bir problem var. Yani eksiklik var. Bu ne demek? Şirket tam kapasite çalışabilmesi için gereken sermaye miktarını gösterir. Ama çok büyük bir oran değil. Yani 1.72 çok büyük bir oran değil. Net borca bakalım arkadaşlar. Net borç ne olmuş? Net borç 279 milyondan 266 milyona gerilemiş. Yüzdesel olarak da 7.25'e denk geliyor. Dolayısıyla tehlikeli bölgede değil. Net, yani borçta tehlikeli bölgede değil. Nakit akışlarına bakalım. Evet, nakit akışlarında sıkıntı son iki çeyrektir. Hala pozitif bölgede ama yeterli değil arkadaşlar. Allah'tan şirket büyük oranda borçlu değil. Dolayısıyla buradan kurtarıyor arkadaşlar. Gelelim şirket yatırımı yapmış mı? Ona bakacağız. Sevgili arkadaşlar. Ortalamamız 1.58 ama şu anda 0.08 yani 76 milyonluk bir çıkış var ama biz buna yatırım yaptı demiyoruz değil mi? Yani ortalamanın üstünde olması lazım. Ciddi bir para değil şirketin büyüklüğüne göre. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Bir önceki çeyrek 70 milyonmuş, şu anda 90'a çıkmış. Hafif artmış ama çok hafif. Bu da çok riskli değil. Öz kaynakların 2.5'ine denk geliyor. Büyük bir oran değil. Dolayısıyla dövizdeki yukarı ya da aşağı yönlü hareket şirketi çok da enterese etmez. Ben şeyi beğenmedim arkadaşlar. Etkinlikleri. Neden? Çünkü nakit akışı yeterli değil. Onun için beğenmedim. Sıra geldi faaliyetlere. Evet, şu performansa bakalım. <clears throat> Bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansını gösteriyor. Örneğin 2024'e 6 ile 2023'e 6 arasında ne olmuş? Hasılat 325'ten 64'e %80.8 bir gerileme olmuş. Sonra bu 2024'e 9'da zirve yaptı. Zaten aşağı yukarı bütün şirketlerimizde böyle. Sonra düşüşe geçmiş ve stabil olmuş. Yani şöyle bakarsak bu 9'dan 30'a artık düşüş hızı yavaşlamış arkadaşlar. Düşüş hızı yavaşlamış. Hala düşüyor mu? Evet düşüyor ama yavaşlamış. Eskisi gibi %90 falan değil, %30'a inmiş.
Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %64.47 oranda hasılat yaparken şu anda bu oran 41.99'a gerilemiş. Bir önceki çeyrek 23.55'miş. Bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekinde de yukarıda bir performans olmuş. Bakalım FAVÖK'te ne olmuş arkadaşlar? FAVÖK geçen sene 8.87'den 2.73'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 1.51'miş. Dolayısıyla geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden yukarıda diyebiliriz. Net kâra bakalım. <clears throat> Net kârda şirket geçen sene 1.91 zarar yazmış. Şu anda 1.18. Bir önceki çeyrekte 1.72'ymiş. Bu da her iki çeyrekten iyi bir performans olmuş ama hala zararda şirket sevgili arkadaşlar. Yani son 3 çeyrek zarar yazmış. İşte zarar, zarar, zarar. Değil mi? Geçen sene de zarar yazmış. Gördüğünüz gibi sadece şu 9'da, 24'e 9'da bir miktar kar yazmış. Peki ne olmuş? Şirket FAVÖK üretmiş. Neden zarar etmiş? Çünkü faaliyet dışı giderler arkadaşlar 206 milyon. O belini kırmış. Parasal kayıp kazançtan zarar yazmış. 76 milyon bir ertelenmiş vergisi var. O da tahakkuk olmuş, tahsil olmamış. Yani buradan, bu kasadan bu kadar para daha çıkacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Ama ne zaman çıkacak? İşte bir maddi duran varlık almıştır. Genelde böyle oluyor arkadaşlar. Onun vergisi var ama satınca bu tahsil olacak. Evet, şirket genel hatlarıyla sadece net karda, yani net zararda biraz toparlamış. Onun dışında her şey geçen senekinden bir ay aşağıda, bir önceki çeyrekle biraz toparlamış. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümesine. Geçen sene 7.09 büyümüş, %9 değerlendirme yapmış. Bu kez de 4.94 büyümüş, 6.12. Yani değerlendirme olmasa şirket yine eksi yazmaya devam edecek arkadaşlar. Gelelim yıllık büyümeye. Bu gerçekçi değil arkadaşlar ama buna yaklaşıktır yani. Bu enflasyon muhasebesiyle alakalı bir şey. Gerçekçi değil ama trendi bize gösteriyor. Dolayısıyla trend olarak hem geçen senekinden hem bir öncekinden hafif olumlu olmuş. Sevgili arkadaşlar. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakalım. 5 yılın en düşük FK'sı anlamlı değil. Yani eksi. Şu anda yine eksi. En düşük 5 yılın piyasa değeri defteridir 2.48, şu anda 7.09, en düşüğünün 2.86 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 32.91.
Oldukça yüksek bir rakam. Bunun 2'yi geçmemesi lazım. Zirve fiyatı 12.330. Şu anda 5.335'te, yani %56.73 zirvesinden aşağıda. Peki bunu buraya götüren sebep ne? Yani bu 123 liranın sebep ne olmuş yani? Bu bilançoda, yani gelen bilançoda böyle bir şey mi var? Yok. Peki sır neymiş? Sır şu. Halka açıklığı 15. Tamamını almak için gereken para 3 milyar 900. Tabii daha önce daha düşüktü. Sevgili arkadaşlar daha düşüktü. Çünkü fiyat daha düşüktü. Değil mi? Peki ne oluyor? İşte böyle olunca böyle birileri hisseyi alıyor, ele geçiriyor. 731 bin lot var piyasada ve onu istediği gibi hareket ettiriyor. Yani burada bilançoyu falan hareketi değil bu arkadaşlar. Bu başka bir şey bu. Yani birileri spekülasyon, manipülasyon yaparak bu hisseyi işte bir şeyler uydurarak işte ne oldu? Bedelsiz verecek falan filan. Bu ayakla milleti de peşine sürükleyerek zirvelere çıkarıp zirvelerden de malı bırakıyorlar. Serbest tutuşta artık kim altta kaldıysa. Bu genelde bu tür kağıtlar hep böyle oluyor zaten. Yani başka türlü olması mümkün değil. Çünkü bilançoya göre ortada bir şey yok ki sen buna gidip 12.530 lira veresin. Yani bilanço bunu söylemiyor. Evet dedik ya, sır bu halka açıklığın çok düşük olması. Ben tekrar geleyim, tekrar giderim oraya. Bilmiyoruz. Tekrar oraya da gider. Ya da 1000 lira 1500 liraya da gelir. Yani bunlar mümkün arkadaşlar. Şöyle olacak ya da böyle olacak diye kesin bu tür kağıtlarda bir öngörümüz olamaz. Onu belirteyim sevgili arkadaşlar. Şimdiye kadar etkinliklerden bahsettik, faaliyetlerden bahsettik. Bundan sonra neye bakacağız? Geleceği tahmin etmeye çalışacağız. Çünkü bu hep geçmişte kaldı ya, biz geleceği tahmin edersek yatırımcı böyle yapar. Daha sağlıklı tahminler, daha sağlıklı kazançlar sağlar sevgili arkadaşlar. Şimdi evvela bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne kadar yanılmışız ona bakalım. Evet, ben defter değeri 827.79 bekliyormuşum. Benim beklentimden %9.1 daha aşağı gelerek 752 gerçekleşmiş. Ben de bunu bilmişim diyorum. Çünkü %10'u geçmemiş yani. Varsa başka bir delikanlı ben öz kaynak tahminini yaparım. İşte buna hepsini de bilirim diye. Gelsin abi buraya yani. Hiç sıkıntı yok benim için. Ben de tahmin yapayım. O da tahmin yapsın. Gidip bakalım sonra kim ne kadar gelmiş. Öz kaynak tahmini kolay bir tahmin değildir arkadaşlar. Size onu söyleyeyim yani. Basit bir şey değil yani.
Evet, şimdi peki şimdi ne bekliyoruz ona bakalım. Defter değeri 752.76. Ben 862.68 bekliyorum ki gelmeyecek yine. Çünkü orada %10 yanılmıştık. Burada da %10 yanılabiliriz. Dolayısıyla işte ne olabilir? Belki de 800 gelecek. Belki de 820, 830, yani ona yaklaşık bir şey gelecek. Yani yanılma ihtimaliniz büyüktür. Çeyreklik öz kaynak büyümesi 15.40'ın altına gelme ihtimali vardır arkadaşlar. Peki 9. çeyrekte ne olmuş? Mesela bakalım geçen sene. Yok, bir önceki çeyrekten çok da iyi olmamış. Yani değil mi? Bir önceki çeyrekten çok da iyi olmamış. Şimdi değerlendirme yapacağız. Tabii bu soyut bir kavram arkadaşlar. Değerlendirmeyi ben şirketin getirisiyle alternatif getiri ölçerek yapıyorum. Yani soyut bir kavram. Gidip şirketin mal varlığını falan ölçmüyorum. Zaten o zaten kendisi söylüyor. Benim 700 her bir lotun değeri diyor 752.76. Onu söylüyor zaten. Yani bizim ayrıca ekstradan gidip malını mülkünü saymamıza gerek yok. Biz bilançoda ne yazıyorsa ona inanmak zorundayız. Ben bu tahminleri yapmadan önce size şunu söyleyeyim. Daha doğru, daha gerçekçi tahminler yapmak için faaliyet raporlarını okumanız lazım. Şirketin borcu mu var, yatırım yapmış mı, yapmışsa kendi parasıyla mı yapmış, bankadan kredi mi çekerek yapmış vesaire vesaire. Yani daha bir sürü şeyi daha titizlikle inceleyebilir. Daha gerçekçi rakamlara ulaşırsınız. Ama bunu yapmak haliyle zor benim için, çünkü burada 600 tane şirket var. Benim bunu yapmam mümkün değil arkadaşlar. Yani her birisine bir gün ayırsam 600 gün yapar. Yani 2 yıl yapar. 90 günde bir bilanço geliyor. Dolayısıyla buna gücüm yetmez yani. Dolayısıyla matematiğe başlıyoruz. Matematik de fena değil. Yani %10 yanılmış işte. Yanılmamışız. Öyle söyleyeyim. Şimdi yine defter değeri 752, ben 868 bekliyorum. Büyümede biraz gerileme bekliyormuşum. Fiyatı 5 milyon 335 lira. Benim bulduğum 775 lira anlık bugün olması gereken değer. 70 gün kaldı bilanço değeri de 986. Peki nasıl oluyor ya bu buraya? Böyle sen bu kadar komik bir değer biçtin. Sen bilmiyorsun bu işi. Çok basit. Arkadaşlar 752.76 bir varlık var. Bu varlığı koyduk. Sonra dedik ki biz bu varlığı ortağız. Bu varlık kendisine ne kadar çoğaltacak? Biz 15.40 diyoruz ki bunun aşağısında gelecek. Hep beraber de göreceğiz. Hadi bu kadar büyüdüğünü varsayalım. 70 gün sonra bize kazancı 88 lira 93 kuruş olacak. Ama bunun için siz ne veriyorsunuz? 5 milyon 335 lira. İşte bunu da %11,75'te yani 3 aylık faizle bankaya yatırsanız sevgili arkadaşlar ne olacak kazancı? 480 lira.
Ne oldu? Bunun neredeyse 6 katı değil mi? Yani faiz getirisi şirketin getirisinin 6 katı. Ne olacak o zaman? Yanlış yatırım kararı olur. Fiyattan faydalanmak istiyorsanız, fiyat spekülasyonu yapmak istiyorsanız o ayrı. Ama öz kaynak getirisiyle şirketin bizim ortak olduğumuz, değil mi? Faiz getirisini kıyaslarsak çok çok gerisinde kalmış. Peki neymiş o zaman? 775 bugünkü değermiş. Bugünkü değer olursa şirketin getirisiyle faiz getirisi eşit olacak arkadaşlar. Değil mi? O zaman eşit oluyor. O zaman diyorsun ki ister şirkete yatır, istersen faize koy, aynı parayı kazanırsın. Ama burası borsa, buradan da iskonto istemen lazım. Tabii istersin, istemezsen o sana kalmış. Fiyat işte değer böyle çıkıyor arkadaşlar. Yani yoksa kafamızdan uydurmuyoruz. Ölçüyoruz, değer çıkıyor. Peki şu iddiada mısın? Yani 775'e gelmez. Kak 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 kü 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 kü. Doğrudur. Ben geleceğini iddia etmiyorum ki. Ben fiyatla ilgilenmiyorum. Buraya gelecek, buradan tekrar 50 bin olmaz demiyorum. Öyle bir şey ben bilmem mümkün değil. Bilsem kendim alıp satarım. Parası olan bunu 50 bin de yapar, 150 bin de yapar ya. Yani ben öyle bir iddiada değilim ki. Ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Defaatle söylüyorum. Fiyat alıp satmıyorum. Fiyat alıp satmak traderlerin işi. Onlar çekiyorlar çizgiyi. Aha burası destek, aha burası köstek. Yok Fibon Akçı, yok Fibon Murtaza. Ichimoku bulutuna giriyor, oradan çıkıyor. Takası böyle, tukası böyle. Onlar bu verilerle alım satım yapabilirler. Ve kazandıklarını iddia ediyorlar. Yarısı yalan söylüyor. Çünkü birisi kazanıyorsa birisi kaybediyor. Peki değer yatırımcısının burada işi var mı? Yok. Yani değil mi? Ben bu fiyattan ne bu malı alırım, ne satarım, ne de kar yapacağım diye hayal ederim. Dolayısıyla benim işim değil. Bunlar trader'ın işi. Bizim işimiz ne? Biz fiyat alıp satmayız. Değer alır satarız arkadaşlar. Değer oluşturan şey de dediğim gibi şirketin defter değeri, onu büyütme potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri arasındaki bu dörtlünün arasında oluşan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz. İşte bulduğumuz değer bu. Ve şimdi fiyat nerede? Değerinin, değil mi? 7 kere 8 56. Demek ki 6,5 katı falan yaklaşık. Ya ben niye 6,5 kat pahalı bir şey alayım? Efendim bedelli bedelsiz bölünecekmiş. Ne olacak? Ne olacak yani bedelsiz bölünürse sizin 100 liranız var. Bakkala götürdüğünüz 10 tane onluk çocuğa gönderdiğiniz 10 tane onluk verdi size. Ne olacak? Para, bir tane para verdiniz 10 tane onluk olunca değeri değişti mi? Satın alma gücü değişti mi? Yok. Yine 100 lira, yine 100 lira. Değişen bir şey yok. Bedelsiz budur. Başka bir şey değil. Bu hikayelerle sizi peşinden sürüklüyorlar. Satamadıkları malları da yok eden boşaltırlar arkadaşlar. Dolayısıyla buna Olmamış demiyoruz. 10 kere olmamış diyoruz. Aşırı derecede pahalı. Bilançoda da bunu desteklemiyor. Zaten bilançoda hak getire. Bundan sonra karar sizin. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Tuşlara siz basıyorsunuz. Ben basmıyorum. Ben naçizane kendi fikrimi ortaya koydum. Kendi değerlendirmemi ortaya koydum. Siz benim gibi bakmayın. Gidin yine çarpanlara bakın ya da gidin yine efendim bedelsiz bölünecek hikaye anlatanlara bakın. Siz bilirsiniz. Onu yani ben dedim diye böyle olacak. Ben dedim diye fiyat gitmez demiyorum. Defaatla söylüyorum. Ya fiyat şeytandır. Gider de düşer de. Önemli olan senin neyi, ne zaman, niçin, nerede aldığını bilmen lazım. Bilmezsen ne olur? Bilmezsen işte orada Eyfel Kulesi dikilir. Sonra Eyfel Kulesi yıkılır ve şirket yıkıldığı zaman da herkes altında kalır. 3-5 senede kendine gelemez. Ve sen de paran erir. %90'ını kaybedersin. %99'unu kaybedersin. Ya size ben yatırımcı olun diyorum. Kumarbaz olmayın diyorum. Yatırımcı olun. Sizi ilgilendirmiyor. Birileri götürüyor mu? Bırak götürsün ya. Götürsün o da kalsın. Nereye götürse götürsün, istese 500 bine götürsün. Çünkü sen içindeyken gitmez zaten. Sen içinde gitme. Git 1 milyon lot al bakayım. Senin başına nereye gelecek ya? Değil mi? Gerçi 1 milyon lotu yokmuş ama 731 bin var tabii ya, 731 bin lotu var. Ya git 100 bin lot al. 100 bin lot al. Gör başına neler geliyor. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla buna olmamış diyoruz. Olmamış, olmamış. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın ya. Durdurun bir beğeni, paylaşı gönderin. Bir emek harcıyoruz yani, değil mi? Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.